Dortmund'le sözleşmesi bitecek olan tecrübeli stoper Mats Hummels, Trabzonspor'a önerildi. Sabah'ın haberine göre gelecek sezon için transfer çalışmalarını başlatan Trabzonspor, stoper takviyesi için Fluminense'de kiralık olarak forma giyen Marlon Santos'u listesine almıştı. Oyuncunun bonservisini elinde bulunduran Shakhtar Donetsk ile görüşecek olan Bordo Mavililerde yeni bir isim gündeme geldi. Karadeniz ekibine menajerler aracılığıyla Borussia Dortmund ile sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan Mats Hummels önerildi. otuz beş yaşındaki futbolcunun tecrübesine vurgu yapılırken uygun maliyetle anlaşmanın sağlanabileceği öğrenildi. Abdullah Avcı, Nuri Şahin ile görüşecek ayrıca. Aynı takımdan otuz dört yaşındaki Alman on numara Marco Reus'un ismi de masaya geldi. Sezon sonunda serbest kalacak iki oyuncu için değerlendirmeyi teknik direktör Abdullah Avcı yapacak. Tecrübeli çalıştırıcı, Dortmund'da yardımcı antrenör olarak görev yapan Nuri Şahin ile de fikir alışverişi yaptıktan sonra kararını verecek. Dünya Kupası'nı kaldırdı kariyeri boyunca Bayern Münih ve Borussia Dortmund formaları giyen Hummels on yedi kupa aldı. iki bin on dörtte Almanya ile dünya şampiyonluğu yaşayan bir doksan bir boyundaki stoper, altı kez Almanya şampiyonluğu, altı kez Almanya Süper Kupa, üç kez Almanya Kupası ve bir defada Almanya ile U yirmi bir Avrupa zaferi elde etti.